Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Fatih. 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 Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ali Fatih. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Fatih. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Fatih. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali Fatih.
Ve teyzem Taliş, doğrusu kamera. Yani kameraman.
Yeğenim Fatih'le birlikte sizler için çok eğlenceli videolar hazırlayacağız. Hazırlayacağız, hazırlayacağız. Yeğenim Fatih'le birlikte sizler için çok eğlenceli videolar hazırlayacağız. Hazırlayacağız. <laughs> Hazırlayacağız. Bizimle kalın.
Blah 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 blah.
Ne yapsak? Ne bakıyorsun?
Ne açısından?
Tanıtmayacaksın mı kendini?
Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ali Fatih. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ali Fatih. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ali Fatih. Doldurdun mu? Doldurdun mu? Doldurdun mu?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Böyle çok saçma ama.
Bugün Penguin oyununu oynayacağız. Çok sallanıyor altı böyle.
Tamam. Gelsin.
Çok saçma oldu.
Tamam, egal.
Nerede kalmıştık?
Bir sen bir ben.
En baştan başlasak.
Bugün bir karpuzlu tok de tok de tok de tok de tok tok tok.
3, 1, 2, 3 kazandım.
Blah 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 blah.
Ne hilesi ya? Ne hilesi ya?
Ben Resul. Ben Muhammed. Ben Fırat.
Ben Eren.
Ben de Talia.
Ben Resul. Ben Muhammed. Kerem. Ben Resul. Ben Fırat.
Senin ismin ne Yusuf?
Was machen Sachen?
Ben Eren. Ben de Muhammed.
Ben de Talia.
Hadi hepinize bay bay. Hadi çüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Hepinize bay bay.
Hepinize bay bay. Hadi hepinize.
Görüşürüz.